Yalova'da bir hastanın dalağı alındı. Buraya kadar her şey normal. Patolojiye gönderilmesine karar verildi. Bu da tamam. Dalak yola çıktı ama yolculuk çöpte noktalandı.
Hastalığının sebebini öğrenmeyi beklerken dalağının kaybolduğunu öğrendi. Standart kargo ile taşınan organının çöpe gittiği ortaya çıktı. Şoke eden olay Yalova'da yaşandı. elli beş yaşındaki Ahmet Kral, dalak büyümesi sebebiyle geçtiğimiz Kasım ayında Yalova'daki özel bir hastanede ameliyat edildi. Hastalığın sebebinin belirlenmesi içinse dalağı İstanbul'da özel bir hastanede patolojiye gönderilmek üzere alındı. Kral iki gün sonra taburcu edildi ve on beş gün sonra patoloji sonuçlarının çıkacağı söylenildi. Ancak on beş gün geçmesine rağmen dönüş olmayınca kralın oğlu sonuçlar için hastaneyi aradı. Haftalar sonra skandal gerçeği öğrendi.
Ve sürekli bir oyalama çıkmadı. Çıkmak üzere falan diye bir oyalama yapılıyordu. Ve sonunda beni bir sabahtan aradılar. Ee, dalağın kaybolduğunu söylediler bize. Biz de tabii e, nasıl kaybolduğu sorusunu sorduk. Kargo şirketi tarafından taşınırken bir patlama oluyor yani dalakta. Patlama olduğu için de dalak çöpe atılıyor.
Yalova'dan İstanbul'a götürülen dalak bir eşya gibi standart kargo ibaresiyle taşındı.
Ameliyat oldum. Benim dalağım kazonun içine gönderdiler. Yolda kartona koymuşlar. Kargo vermişler. Kargodan patlamış. O dalağı çöpe atmışlar.
Şu şekil kargo taşınmış. Yani standart kargo olarak taşınmış ve bir herhangi bir e, iş, insanın eşyasını nasıl taşınıyorsa o şekilde taşınmış. Yani e, ben soruyorum yani e, halka, bu şekil bir kargoda insan organı nasıl taşınır? Yani bunun biz suçlusu kimse, sorumlusu kimse e, peşini bırakmayacağız. Sonuçta benim babam e, hiçbir zaman hastalık bilemeyecek. Ve o hastanede yüzsüzlük yapıp da bize sürekli babanız bize hayatı boyu bir sigortalık olacak. Yani yüzsüzlük yapmaya devam ediyor sürekli.
Aile hastane yönetimi hakkında suç duyurusunda bulundu.
Kargonun üzerinde, yani hastane tarafından yapılan kargonun üzerinde sadece standart kargo ibaresi bulunduğundan dolayı ve kargoların da kargonun içini açıp bakıp bakma yetkisi bulunmadığından dolayı bu olayda e, tabii takdir e, yargınındır ama biz hastanenin sadece sorumlu olduğunu düşünüyoruz.
Avukata göre yönetmelikte vurgulanan üç aşamalı paketleme yapılmadı.
E, enfeksiyon tanı yönetmeliğinde e, bu patolojik incelemeye gönderecek olan e, organların üç aşamalı bir paketlenme şeyi, e, aşı, yönetmeliği bulunmaktadır. Bu paketlenme e, üç aşama orada detaylıca belirt-, belirtilmiştir ki zaten bildiğiniz üzere organların yani hem yolda bozulmaması için organ nakli veya taşıması Sağlık Bakanlığı'nca onaylı kargo şirketleri tarafından yapılma, yapılır denilmektedir. Ve bu söz konusu olayda da kargo şirketi yetkili bir kargo şirketi, bakanlık tarafından izin alınmış bir kargo şirketi değildir.
Suç duyurusunun yanı sıra hastaneye tazminat davası da açıldı.